Orada aslında kardeşlerimle birlikte paylaşmayı seviyordum. Bunu da yine şunu söylemek istiyorum. Ailemden aldığım o şey var ya, adalet ve merhamet. Biz çok mutlu çocukluk yaşadık. Çok güzel bir ev ortamı yaşadık. Ve bize gelen çok misafir oluyordu ve bize hayran kalıp gidiyordu. Dışarıdan o kadar özenilen, o kalabalıkta özeni, özenilen bir aileydik ki bu çok keyifliydi. Bir de babamdan bahsetmek istiyorum. Çünkü babamın benim içimde özel bir yeri var. Onun böyle hep başarılı kız olmak istedim ben. Onun öyle bir beklentisi olmamasına rağmen ben hep öyle bir e, durum yaşamak istedim. Babam aslında otoriter gözüken ama çok sevgi dolu bir adamdır. Bize hiç bağırdığını görmedim. Kızdığını hiç görmedim. Ama babama karşı inanılmaz bir saygı vardı bizde. Annemin verdiği bir şeydi belki o. Annem babama çok saygı duyuyordu, çok değer veriyordu. Onunla çok e, seviyeli bir ilişkisi vardı. Bize de onu yansıttığı için biz böyle bir şey olacağında babamından böyle bakışından bile tırsardık. Ama hiçbir e, bize karşı tepkisini görmedik. Sadece babam bizim çalışmamızı istemezdi. Bir de çok fazla gezmemizi istemezdi. Kız çocuğu olduğumuz için bizi hep korumaya çalışırdı. Ama ben babamda onu aşmayı becerdim. Hatta evde e, birisi bir şey isteyecekse beni öne koyuyorlar. Ben de öyle bir durum vardı. Kendimi öne atıyordum. Ben yaparım, ben hallederim, ben onu çözerim. Daha, işte çocuklar e, suç işlese, bir, bir şey kırsalar falan o suçları üstlenirdim. Babam gelirdi, kim yaptı bunu? Kimseden ses yok. Ben yaptım baba. E biraz böyle dikkat etsenize falan derdi. E, yiyeceksen fırçayı ben yerdim. Ama sonrasında geçerdi. Hiç küslük yaşamadık, kırgınlık yaşamadık. Evde o kadar insan birbiriyle hiç kırgınlık yaşamadı. Ve bu süreçte hem okuduk, hem çalıştık, hem güzel günler yaşadık. İşte okul bitip iş sahibi olma noktasına geldiğimizde babam orada itiraz etti. Asla çalışamazsın dedi. Her şeye ikna edebildiğim babam da burada zorlanmaya başlamıştım. Çünkü benim kızım çalışmaz. Benim kızım e, ihtiyacı yok. Aslında burada babama izah ediyorum. Baba, bunun bir ihtiyaçla alakası yok. Ben çalışmak istiyorum. Çünkü kalabalık bir aileyiz. Artık kendi odamız olsun ya da kendi hayatımız olsun.
Evet, çok eğlendik, çok keyif aldık, zor tarafları da vardı. Benim bir şekilde işe gidip kendi hayatımı kurmam gerekiyordu. Çünkü evde başka bir şey yok. İş yapmak olmaz. E, o, okullar bitmiş, mesleğin olmuş, belli bir noktaya gelmişsin. Babam ısrarla hayır diyor. İş buldum Ortaköy'de ve babama ne yaptım, ettim günlerce yapmadığım şirinlik kalmadı. Hani diyorum ya, şartlara bakmayacaksınız, düşüncelerinize bakacaksınız. Siz ne düşünüyorsanız onu yaşıyorsunuz aslında. Ve babamı ikna edip iş yerine götürdüm. Oradaki çalışan bir bayandı ve babam onlarla biraz sohbet edince hoşuna gitti. Tamam, okey dedi. Ama dedi iki üç ay çalış, fazla çalışma dedi. Her iki üç ayda bir bana hatırlatıyordu ne zaman çıkacaksın diye. Öyle beş sene çalıştım orada. Bir gün hiç unutmuyorum, babam yine geldi. Her iki günde bir beni kontrole geliyor. Hani benim kızım çalışıyor, nasıl çalışıyor falan. Geldi. Tabii biz hani böyle iş güç sahibi olunca gittiğimiz iş yerlerinde de hemen bizi bir konumlandıracaklar zannediyoruz. Ve orada benim yapmak istemediğim bir işi yapmamı söylediler. İşte ortalığı topla gibi falan. Ben protez diş falan onlardan anlıyorum. O ara böyle gözlerim doldu. Nasıl yani, ben buraya işimi yapmak için geldim. Bunları yapamam. Ama içim doldu böyle. O arada babam geldi. Babamla göz göze geldiğimde babam anladı bir şeylerin ters gittiğini. Dedi ki hadi gidiyoruz. İşte ben orada bir nefes aldım. Arkadaşlar mutlaka bir şey karar vermeden önce bir nefes alın. Ve orada kendinize sorun. Hangisi doğru? Ne yapmalıyım burada? Öfkeyle kalkan zararla oturur. Ben o noktada bir nefes aldım. Babama baktım. Etrafa baktım. Baba dedim, benim buraları toparlamam gerekiyor. Aslında o gün büyümüştüm ben. O gün verdiğim kararla kendi yolumu çizmiştim. Aslına bakarsanız evlilikte olsun, iş hayatında olsun, girişimcilikte olsun, en ufak yılgınlıkta eğer o gün ben babamın peşine takılıp gitmiş olsaydım bu saydığım şeylerde de karşıma çıkan engellerde hemen bırakacaktım. Bırakmayı değil, yürümeyi tercih ettim. Sonra özel bir hastanede, daha büyük, daha kapsamlı bir hastanede diş teknisyeni olarak çalıştım. Mesleğim oydu zaten. Orada bir uzun bir süre çalıştım. Çok güzeldi. Kendime ait odam, güzel çalışma ortamım vardı ama yoruluyordum.
Artık fikirlerim değişmeye başlamıştı. O arada evlendim. Eşimle tanıştım, evlendim. Hastanede çalışıyorum. Farklı bir hayatım var artık. Kalabalık bir evden çıktım. Daha özgürüm. Eşim çok anlayışlı. O noktada asla karşı çıkmıyor. Hani benim düşüncelerime saygı duyuyor. Bir taraftan işe gidiyorum her gün. Eve geliyorum, ev işleri falan. Ya dedim bir şey olmalı, bir şey olmalı.